Mesela şöyle bir şey söyleyebilirim. Bakın burası Magic Square iki e, ve Darksteel Chamber. Darksteel Chamber. E, Darksteel Chamber ile ilgili şöyle bir durum var. Buraya eğer bir arkadaşımız klandan girince diğer arkadaşlara parti atıyor. Partideki kişiler e, liderin konumuna, yani liderin olduğu yere e, tıklayabiliyor. Hani mesela burada maviye basıyoruz ya farklı chamber'lara geçerken. Liderimiz Dark Steel'de olduğu için bu şekilde klandaki herkesi bütün gün boyunca bu Darksteel Chamber'a çekebiliriz. Nasıl yani? Evet, bir tane en son giren kişiyi lider yapıyoruz. En son giren kişi lider. Ee, lider kişi en son Arda Bey girmiş lider olarak. Tamam. Şimdi benim sürem beş dakika bittiği zaman çıkacağım. Beni atacak dışarıya. Ee, sonra Arda Bey aynı partide olduğu için ben Magic Square, yani şuradan çıkıyoruz. Portal Magic Square ikiye tıklayıp, tabii benim tikitim bitmiş. Ee, iki defa girdim, iki defa maden kazdım. Ee, tıklayarak buraya ışınlanıyoruz. Işınlandığımızda maviye bastığımızda parti liderinin olduğu yere git şeklinde işaretlediğimiz zaman buraya geliyoruz. Ne oluyor? Birinci avantaj, e, devamlı darksteel kazıyoruz yirmi dakika boyunca. İkinci avantaj, klandaki arkadaşlarla beraberiz. Buradan birkaç kişi çökmeye kalktı bize. Vurmaya kalktı. Anında tek attık. Güle güle dedik. Yoluna devam etti. Ee, olay bu. Böyle bir taktik vereyim dedim size. Çatır çatır darksteel kayıyoruz. altı tane kalmış. Şurada e, Laitrex e, şeyi kazdı. Sarı bir maden kazdı. iki yüz elli iki yüz elli veriyordu. Sarı var mı? Şurada bir sarı var. Ee, aslında dalabilirim de dört dakikam kalmış. dört dakika için değmez. Kaç levelmiş? kırk iki level. Alırım ben bunu. Ee, artı arkadaşlar da var. Şurada mavi görüyorum. Neyse, boş bir mavi arayalım. Artı birilerinin süresi doluyor. Mesela onlar anında kayboluyorlar. Kaybolanların yerine geçip, e, kazmaya devam edebiliriz. Evet, taktik çok bizde arkadaşlar. Oyunun, e, ipuçlarını görüyoruz ve hemen uyguluyoruz. Ha, bu arada, e, şurada spiritinizi ayarlayın.
귀찮은 건 싫은데.
Mesela drop chance.
그냥 놀면 안 돼?
Nerede bu? Evet, mining boost artı şurada mining gathering time. Şu ne yapıyormuş? Bakalım. Spirit yine şu ne yapıyor?
Item drop chance.
짜릿한 맛 좀 볼 테야.
Boss attack geç. Bu ne yapıyor? Item drop chance, drop chance. Gördüğünüz gibi hepsini drop chance yaptım. Çünkü oyunda item, her şey itemle bitiyor. Yani itemin iyi düşerse oyunda avantajlı duruma geçiyorsun. Yok mu şurada bir maden? Bitti. Boşta mı kaldık biz şimdi? Neyse, hallederiz. Ee, şurayı kazalım ya, önemli değil. Birisi çıkar şimdi zaten. Teşekkürler. Merhaba arkadaşlar. Bakın şimdi size bir bonus video e, hazırladım. Burada Arba Dream e, Dark, Darksteel kazıyor. iki yüz yetmiş iki yüz altmış e, her vuruşta kazıyor. Burası neresi? Secret Peak'te e, farklı köşelerde Dark Steel'ler oluyor. E, bu videonun özelliği nedir arkadaşlar? Şimdi partide e, Taoist Shuttle var. Bakın aynı partide olduğumuz için o orada kesim yapıyor, kıyıyor, mobları kesiyor. E, ve bana da X P geliyor. Chopper geliyor, Copper geliyor, X P geliyor. Böylece e, bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz. Bu da burada maden kazıyor. E, bu tabii ki al bakın item de geldi. Bunlar bonus. Yani bunları iyi ayarladığımız zaman win-win e, kazanmış oluyoruz. E, mesela şimdi şeye gidelim. Şöyle bakın bu ne yapıyor burada? Bu kıyım yapıyor. Hop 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 hop. Buna da tabii X P geliyor. Buna da iki yüz on sekiz, üç yüz elli X P geliyor. Şurada yukarıda boss vardı. Şurada hemen gittik, kestik biz onu. Boss'tan da bir sürü item düştü. Bakalım. Çantayı boşaltmıştım. Neler düşmüş? Evet bakın şu mavi itemlerden düşmüş. Şundan iki tane düşmüş. Bir tane bundan düşmüş. Platinum. Bu platinum, e, şeyde Dampio var. E, Bitching Castle'da. O item yapmaya yarıyor. Şuradaki şu sandıklardan da güzel itemler düşüyor. Bilginiz olsun. Conquest Promotion Completed diyor. Buradan nerede bakın. Fortune Complete yaptım. Power Score üç yüz birden altmış yedi arttı. Defansım da otuzdan kırka çıktı. Ne oldu bizim power score'umuz bakalım. kırk üç levelim, kırk üç bin power score'um var. Yani böyle bir şey olamaz. Ranking'e bakarsak Arbalist yirmi birinciyiz. yirminci adamın üstüne bakalım. yirminci adam Mira Sakura. Ne varmış abicim? Adam elli level. Arbalist yapmış karakterini. Neyse. Evet, tescil etmiş olduk. Şu anda server'ın birincisiyim. Burada da kırk bir yazıyor ya, yalan hala. kırk üç oldum ben. Nerede? Şurada bir yerdeyim. on sekizinci falan.
Vay be. Arbaliste bak sen. Çatır çatır. Ne yapıyor? yirmi altı tane daha kalmış. üç dakikada e, üç, oo, üç yüz iki darksteel. Bir de laser pill verdi. Bir de şunun içine bakalım ne varmış arkadaşlar. Hop, hadi güzel bir şey düş. Drop şansımız yüksek. Hadi koçum. Gel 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 gel. Hop. Lucky. Of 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 of. Neler oluyor, neler oluyor. Teşekkürler. Bu oyun bayağı bir bizim ee, hislerimizle oynuyor. Bu oyuna geliyor. Gönder gelsin, gönder gelsin. Ne oluyor? Daha fazla istiyoruz. <laughs> Daha fazla. Gönder gelsin, düşman gelsin. Evet, bir tane de şimdi e, bonus e, video codex ile ilgili yapayım. Bakın şimdi çantamda e, codeksler var. Nedir codeksler? Codex dediğim yani taşlar var. Bir sürü taş var. Şimdi şuradan e, bu taşta codex yok. O yüzden bunu basamıyoruz. Bunları biz kombine ediyoruz. Ama hemen hepsini etmeyin. Önce bir bakın hangilerinde e, codex basabiliyoruz. Bir öğrenelim. Mesela şu, evet, codex varmış. Bastım buna. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, çok tatlı codeksler var. Mesela nedir bu? Aa, evet. Critical Attack Damage Boost. Yani ben buna bastığım zaman Critical Attack Damage'ım yüzde dört artacakmış. Basıyoruz. Evet. Ne oldu arkadaşlar? Cırıt cırıt cırıt. yüzde sekiz oldu toplamda. Hemen çantaya geri geliyoruz. Bakıyoruz ne varmış çantada. Şunlardan birisi. Bunu geç. Şu. Codex. Evet. Off off off. Monster Damage Reduction diyor. Yani monster sana vuramayacak. Yapalım mı? Yok. Bir de şu alttakine bakalım. Hunting X P diyor. Bana X P lazım. Benim level atlamam lazım. O yüzden bunu seçiyorum. Hop. Bir de bunu seçtim. Hop. Zaten bir sürü varmış. Aa, şu eksik olduğu için kaldı. Neyse. Ee, olanlardan. Ha, şu. Şu tamam mı? Yok, bu da değil. Bunu da tamamlayalım. Neymiş? Hunting Copper. Ben ne yapıyorum? Önce drop şansları, copper'ları ve X P'leri bitiriyorum. Çünkü bu oyuna level atlıyoruz. Evet, şu Monster Damage Reduction diyor. Bu ne diyor? Monster Damage Reduction'a da verelim. Monster'lar bana vuramasın. Ama ben onlara vurayım. Evet, gördüğünüz gibi bana vuramıyorlar. Ben topluyorum hepsini bir araya. Çatır çutur kesiyorum. Şuraya başka nelerimiz? Aa evet, Spirit bak. Şimdi spiritlerimiz de var burada. Nedir spiritlerimiz? Şunlar spirit. dört tane olursa ben bunları kombine ediyorum. Kaç tane var? Ve üç tane var. Kombine edilmiyor mu bu? Kombine. Kombine menüsü şurada mıydı yoksa?
Training Craft Codex. Spirit. Evet, burada kombine. Bastım kombine. bir, iki, üç tane. E, dört tane olsa kombine edeceğim. Belki epic veya rare düşecek. Neyse, hemen o spiritleri basalım. İşime yaramıyor onlar. Bu arada ben okudum onların üstlerini. Yani pek bir işe yaramıyor. Benim istediğim değil yani. Hemen bu codexleri basalım. Şuraya, şuraya, şuraya. Hunting Copper diyor. Evet. Görünürde sadece copper var. Çünkü copper'la bir sürü şey alıyoruz. X P var. Hangisi? Seçim. Bunda üç tane var. Bunda bir tane var. O zaman buna bastım. dört oldu. Bu neymiş? X P. X P de basalım. E, bir tane daha vardı bende. O nereye gitti? Bakalım. Şurada. Sen ne iş yapıyorsun amca? Köpeğe mi benziyor bu köpek? Monster damage diyor. Boss damage diyor. Monster attack diyor. Boss attack diyor. Fizik attack diyor. Spell attack. Bu hep atakmış. Benim istediklerim yok bunda. Ha. Chopper şuradaki şu item. Evaluation, evade var burada. O zaman ne yapacağız? Yani drop yoksa ben ne yapıyorum? Monster damage'a veriyorum. Reduction. Evet, reduction. Bana vuramasın. Bana vuramazlarsa ben onları çatır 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 keserim. Evet, gönderdim gitti. Evet, var mı başka bir item? Şu neymiş? Spirit Stun Res. Geç. H P can veriyor. Stun Res. Bunları hep kombine ediyorum. Ne olduğu belirsiz. Debilitation Success. Geç. Debilitation Success. Knockdown. Evet, kombine edelim. Hadi sizinle beraber bir tane kombine edelim. Hadi koçum, rare ver. Hop. Ne verdi? Ne verdin? Bakalım içine. Şundan verdi. Drop chance verdi yine. Drop chance'ı basalım. Şuraya mı gitsin? Şuraya mı gitsin? Şuraya mı gitsin? Evet, alttakiler tamamlanmış. Şu fil gibi, domuz gibi şeyden lazım. Bu arada boss çıktı bir yerde. Şuna vereceğim. Baş damage yok, olmaz. Monster attack damage. Monster damage reduction. All attack. Şuna vereyim o zaman. Ya bir dakika, Spirit'in üstünde yer varsa onu basabiliriz oraya. Evet, bakıyoruz. Bunun üstü full. Bunun üstü full. Çünkü bu yeşil. Hepsinde var. Neyse, ona da sonra karar veririz. Teşekkürler. Evet, şu anda King Bull Fiend diye bir boss'u kesiyorum. Yani size bir boss videosu göstereyim dedim. Ee, şimdi bilmeyen kişilerle boss'a girerseniz devamlı yatarsınız. Bakalım kimler var. Ee, şöyle knockdown yapıyor. Ondan sonra e, havaya çıkıyor. Yani çok basit taktikleri var yani bu bossların. Yere büyü atıyor.
E, sadece uyanık olacaksınız. Yani A F K kalmayacaksınız. Bu oyunun m, yaratıklarını kesmek gibi değil. Şöyle dikkat. Yerden ateş çıkacak diyor. Yerden ateş çıkıyor gördüğünüz gibi. Şöyle yattı yine bir sürü kişi. İnşallah keseriz. üç yüz yirmi dört kat canı var. Şöyle ayarlayalım. Şöyle bir ok atalım. Bir ulti basalım. üç yüz on dokuza düştü canı. Yere. Yok ya. Ben zannetmiyorum bugün şansım yaver gitmiyor. Hep bilmeyen kişilerle girdim. Yani maden kazmayla oyun oynamayı kolay zannediyorlar. Adam boss'u gezdiriyor. Sabit tut da biz de keselim. Değil mi? Aha, ateşte kaldık. Şimdi ben kodekslere bayağı yüklendiğim için çok fazla damage almıyorum. Ee, şu anda gördüğünüz gibi kırk üç levelim. kırk iki bin P S yani power score'um var. Tabi bu kırk iki bin P S bir kırk üç level için manyak bir power score. Neden böyle oldu? Çünkü oyunun dinamiklerini, oyunun özelliklerini çok iyi değerlendirdim. Mesela o geçen size attığım videoda söylediğim chopper alma muhabbeti var. Yani chopper'la, copper'la, e, ha, uçtu. Geri gelecek işte, bilmiyorlar. Şöyle. Bakın bir spiritlerim var benim. Nelermiş? Epic spirit'im var. Ee, kaç tane rare var? bir, iki, üç tane rare var. Bir tane epic var. Hepsini de güzelce. Bak oradan kaç, kaç oradan kaç, kaç. Heh, vur. Vurun ya şuna, vurun ya. Vur, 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 vur.
Şimdi bu boss'tan item düşecek. Üstümüzü düzelteceğiz. Ha, üstümüzü düzeltip ne yapacağız? Gideceğiz. Bak nasıl kaçtım. Hop. Güzel maden kazacağız. Sabah mesela bir tane mavi maden denk geldi. Açık mavi renk maden. iki yüz iki yüz elli atıyor her kazmada. Kaç? yüz on sekiz. Yani bir madenden yaklaşık bir buçuk iki saat aha, içinde yüz K Darksteel kastım. Tabi buldum mavi bir. Bir sürü insan geldi. Geleni kestim. Botlar geldi. Onları kestim. İsterseniz bu boss fight'ı burada yeterli sizin için herhalde. Ee, şöyle bir conquest'leri bitirdim. Çoğu conquest'i bitirdim arkadaşlar. Buradan çok güzel defans falan geliyor. Evet, size conquest'i gösterirken boss beni öldürdü. Neyse.